Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bildiğimiz bir, benim bildiğim bir oyun var. Masalda girelim dedi ve şu anda girdik. Bunlar Robux mu? Şaka şaka arkadaşlar, şaka yapıyor. Biz böyle doğmadık. Tabii biz de gittik oradan aldık. Arkadaşlar ve buradan gelip şurada enerji barını alıyoruz. Evet. Bunları on dediğimizde böyle. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı trollemek isterseniz yukarıda helmet var. Helmeti off yaparsanız kaskınız gidiyor. Evet. Ben gösterdim onu. Hı, hı. Ben söylemeyeyim. Ben bak, bizim videomuz eğlence kanalı. Kötü kanal değil. Arkadaşlar bu arada size şöyle söyleyeyim. Brookhaven çocukları kaçırıyormuş. Yani mafya. Başka ülkede dört tane mi beş tane mi ne çocuk, kız çocuk kayıp. Neyse mesela gel hadi.
Tamamdır.
Arkadaşlar biz buraya geldik mi? Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınızı beklemeyin. Değil mi Masa? Arkadaşları beklemek bir bela. Ya biz söylemeyelim ama şöyle onlar biliyor zaten soğuktan almadığı soğuktan sıcak almadığımızda. Arkadaşlar sesi gelmediyse ben söyleyeyim. Okula gidiyormuş, takipçi belasına yakalanıyormuş. Nasıl yakalanıyorsun?
Arkadaşlar ben yine de söyleyeyim. Yine de söyleyeyim. Ben ben sanki başka dilden başka dile çevirirmiş gibi oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar, nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi Masal'ın annesinin öğrencileri böyle ve onu takip ediyor, <laughs> ediyor. Ondan dolayı takipçi belası nokta com'a gidiyor. Ya benim okuldaki arkadaşlarım da o zaman beni takip etsin. Bilmem öğretmene söyleyeceğim. Öğretmen, benim bir tane takipçim var. <laughs> Çok kötüyüm ya. Neyse ama ben okula gitmiyorum. Biz okula gitmiyoruz. Ama, ama ölüyoruz Masal. Ben söyledim. Açık açık söyledim. Ölüyoruz. Hava Allah, öldüm ben. Arkadaşlar, öldüğünüzde arkadaşınızın da ölmesini bekleyin. Yani deyin ki aslanım. Ben böyle gideceğim.
Gel kardeşim, benim korkuyor kapısını yapın.
Aa, sansür, sansür lan sansür. Arkadaşlar, kardeşim kabız da. Kardeşim kabız kabız. Kabız o. Evet, o kabız. Kabız diyorum, kabız kabız. Aa, ben böyle gideceğim, ben böyle gideceğim. Normal karakterimle gideceğim. <laughs> Deliyim çünkü ben. Deli deli. Hadi ben gidiyorum, bay bay, hayırlısı. Var almadım, enerji var almadım, daha nereye gidiyor? O çık çıkımı da aldım. Şu anda sis bastı. Mavi çadırın orada buluşalım mavi.
Masal mavi çadırın orada buluşalım.
Ben bunu göremiyorum.
Hmm, böyle de doğduğumuz yere doğru ilerle, or orayı görürsün. Aa, aa sinema oluyor. Aa, hemen izleyeyim. Aa, Uygar, Uygar abi çok güzel. Abone olmayı, like atmayı unutmayın aşağıdan kanalımıza. Masal ablamızın kanalına da. Masal ışığını aç, öyle gel, daha rahat görürsün.
Ay çok şey.
Hadi Uygar abiyle Masal ablayı seyredelim.
Evet.
Ya sen, sen niye, niye benim yanıma oturacaksın?
Ne bileyim.
Tamam hadi gidiyoruz. <laughs> Artık dayanamıyorum, ne yapayım? Dayanamıyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Ya inanmıyorum ya.
Arkadaşlar ben like attım zaten önceden. Ben önceden like attım, ondan gittim ben. Oldum. Bildirimleri de açtım. Arkadaşlar emeğimizin karşılığını alalım lütfen.
Arkadaşlar biz bunun için bazen
Arkadaşlar yani kısaca size şöyle söyleyelim. Bize bir yedi dakikalık video yirmi dört saat videosu gibi. Arkadaşlar bu arada ben yakında benim tabletimin kardeşim yemek yapmıştı onunla. Yo yo iki iki. Yo iki mi bir mi? Neyse iki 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 iki. Yo mutfakta değil, içeride içeride babam onu bir şişe koyuyoruz oynasın diye. Şişenin kapağını açmış, orada da tuz var, tuzu almış.
Suyu döküp tuzu dökmüş. Yemek yapmış.
Tabletle tableti pencereye koydum.
Patates yemeği gibi yemin ederim. <laughs> Patates yemeği tarifi öğretti çocuk bize ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Dur bir dakika. Allah'tan bir Erdi dayıma sorduk, orada daha ucuz yapıyorlarmış. Benim zaten o kadar param var.
Ben yapacağım.
Hı? Evet. Nasıl bayrak yaptın? <laughs> Orada da bizim bayrağımız gözüktü. İnsanlar bizim geçemediğimiz yere geçmiş.
Nerede?
Ben bayağı ilerledim. Videoda görürsün. Niye? Çünkü şimdi seni beklemeye kalksam. Allah Allah Allah, öldüm. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İsterse, isterse Masal ablanız da bitirsin.
Ben
Bitirelim, bitirelim, bitirelim.
yok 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 yok.
Bitirelim, bitirelim.
Yok, iyi iyi ben.
Yo yo, bitirelim, bitirelim. Bitirmezsek bir adettir, adettir, adettir ya. Video kısa, kısa olması adettir, adettir.
Yok, iyi mi?
Yo yo, adettir, adettir, adettir.
İyi mi?
Adettir, adettir. Adettir, adettir, hadi adet. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.